Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nefis bir tepsi çöreği tarifiyle geldim. Domatesli, zeytinli, çok güzel, çok lezzetli, tam böyle hafta sonu kahvaltınıza yakışır. Ee, kolay bir tarif. Nasıl yapmışım sizleri bekletmeden hemen tam ölçülü bir şekilde tarifine başlıyorum. Tepsi çöreğimiz için bir su bardağı ılık suyu kasemize alalım. bir su bardağı ılık sütü üzerine ekleyelim. Kullandığım su bardağı iki yüz mililitrelik klasik su bardağı arkadaşlar. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çay bardağım da yüz mililitrelik klasik çay bardağı. Hemen şöyle bir paket instant mayayı da ekliyorum, on gramlık. Eğer yaş maya kullanacaksanız yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Ee, kuru maya kullanacaksanız e, bir yemek kaşığı kuru maya kullanıp e, sıvıların içerisinde biraz mayalanmasını bekletebilirsiniz arkadaşlar. Instant mayada böyle bir şeye gerek olmuyor. Bir yemek kaşığı da şeker ekleyip şeker eriyene kadar güzelce karıştıralım. Maya ve şeker hepsi birden erisin. Şöyle beş buçuk su bardağı unumu da ölçmüş bir kenara almıştım. Yine e, sıvı yağ ve sütü koyduğum klasik su bardağıyla ölçtüm arkadaşlar. beş buçuk su bardağı un. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzunu ekliyorum. Ve hamurunu şöyle spatula ile önce karıştıracağım. Daha sonra elimle güzelce yoğuracağım. Po- poğaça hamurlarını, e, mayalı hamurları yoğurmak, iyi yoğurmak e, güzel sonuç veriyor arkadaşlar. İçerisinde pütür pütür e, böyle doku kalmaması önemli. Böyle bayağı güzel yoğrulup toparlanması gereken bir hamur. Şimdi hiç bekletmedim. Gördüğünüz gibi hiç ön mayalama yaptırmadım kasede. Hemen şöyle hamuru birazcık un serpip tezgaha toparlayacağım. Sadece tepside mayalandıracağız arkadaşlar. Ama vaktiniz varsa tabii ki ön maya işlemini de bekleyebilirsiniz. Ben hızlı ve pratik olması açısından hiç bekletmedim. Hemen birazcık un serpip şöyle merdane ile koyacağım tepsi büyüklüğünde açıyorum. Kullandığım tepsi otuz iki metre, pardon otuz iki santimetre çapında bir tepsi. İsterseniz fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Bayağı büyükçe bir hamur fırın tepsisine de tam gelir. Şöyle kamera açısını düzeltip Tekrar kalınlığını, inceliğini, boyutunu gösteriyorum ve şimdi şöyle dörde katlayacağım. Hamurunuz çok cıvık ise yapışabilir arkadaşlar. Bu yüzden hafifçe unlayarak katlayabilirsiniz. Benim hamurum gayet e, iyi bir kıvamda olduğu için yapışmadı. Çok ele yapışan bir hamur değil, çok sert katı da bir hamur değil, yumuşacık bir hamur. Şimdi tepsinin tabanını yağladık. Kullandığım tepsi gördüğünüz gibi alüminyum tepsi. Tepsinin tabanını sıvı yağ ile iyice yağladım. Üzerine hamuru yerleştirdim. Şöyle kenar kısımları tam denk gelecek şekilde elimle de düzelttikten sonra üzerine bir peçete kapatıyorum, bez kapatıyorum. Poşette kapatabilirsiniz. Bir on on beş dakika havanın sıcaklığına göre mayalanmaya bırakıyorum. Hava tabii ki çok sıcak olduğu için on beş dakika, eğer soğuk bir ortamda mayalıyorsanız bu süre yarım saati bulabilir. Bakın bayağı güzel kabarmış. Hemen şöyle dilimli siyah zeytinlerimi yerleştiriyorum. Ben bu zeytini hazır alıyorum. Eğer evde zeytininiz varsa çekirdeklerini çıkarıp e, direkt zeytinleri de koyabilirsiniz. Tabii ki böyle dilimli olması şart değil arkadaşlar. Üzerine koyacağınız malzeme tamamen sizin hayal gücünüze kalmış, damak e, lezzetinize kalmış. İstediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Salam sucuk da koyabilirsiniz pizza mantığıyla. E, veya benim gibi sadece böyle zeytinli domatesli yapabilirsiniz. Kekik ekleyebilirsiniz kekik seviyorsanız. Şimdi şöyle küçük küçük domateslerimi de yuvarlak bir şekilde kestim. İnce kesmeniz önemli arkadaşlar. Domatesleri kalın kalın kestiğinizde pişmeyebilir, çörekle birlikte pişmeyebilir. Böyle çiğ tadı gelmesin diye ince kesin. Tam çöreğiniz pişene kadar domatesleriniz de güzelce pişiyor. Çok güzel bir çörek oluyor. Benim çocuklarım çok seviyorlar. Ee, dediğim gibi sizler de kendi ev ahalinize, çocuklarınızın sevdiği şekilde üzerine e, keyfinize göre doldurup peynirli de yapabilirsiniz mesela. Kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Doldurup fırına atabileceğiniz, poğaçayla uğraşmak, yani tek tek uğraşmayacağınız çok güzel bir çörek oluyor. Şimdi şöyle kalan kenar kısımlarına, boşluk kısımlarına da bir yumurtanın sarısını sürüyorum. Eğer yumurtanızın beyazı ziyan olmasın isterseniz hamuruna katabilirsiniz tabii ki yumurta beyaz, e, yumurtanın beyazını. Şimdi boşluk kalan yerlere yumurtanın sarısını sürüyorum. yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Yavaş yavaş içi ve altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Bu süre yirmi beş otuz dakikayı bulabilir. Herkesin fırınına göre de değişiklik gösterir pişirme süresi. Bu yüzden mutlaka kendi fırınınızı kontrol ederek yavaş yavaş pişirin arkadaşlar. Hızlı yüksek ısıda pişirmeyin. Çok güzel nar gibi kızardı. Hemen fırından çıkar çıkmaz üzerine erimiş tereyağı sürüyorum.
Şimdi erimiş tereyağı çöreğe çok güzel bir lezzet verecek ama şart değil arkadaşlar. Sürmeniz şart değil. Direkt öyle de tüketebilirsiniz tabii ki. Ama varsa tereyağınız güzelce şöyle üstünü parlatsın, lezzetini içerisine çeksin diye şöyle sürmeniz güzel olacaktır. Evet, şimdi soğuduktan sonra çöreğimiz, domateslerimizi dağıtmadan yavaş yavaş dilimleyelim. Ya gerçekten pizza lezzetinde oldu. Böyle aslında e, zeytin ve domatesin altına birazcık salça sos da sürülebilirdi. Tam o zaman pizza olurdu aslında. Ben salam sucuk pek sevmediğim için e, böyle sade pizzaları daha çok seviyorum, tercih ediyorum. O yüzden benim için çok güzel, çok lezzetli bir çörek oldu. Kahvaltıda ekmek almaya <laughs> gitme giden yoksa evde, hele benim gibi e, hemen yapıp ev ahalisini doyurabileceğiniz çok güzel bir e, tepsi poğaçası aslında. Yumuşacık, puf puf, üzeri, içi çok lezzetli oldu. E, şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Tarifimi yapın. E, görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza da tariflerimi gönderirseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, her zaman desteğinizi yanımda hissediyorum tabii ki. Ama yine her videomda beni desteklerseniz, yorum bırakırsanız, e, videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. E, sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün de beni izlediğiniz için teşekkürler. Yepyeni tariflerde yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.